Herkese merhaba, ben Root. Bugün 15 Aralık 2021 ve artık yavaş yavaş yılın sonlarına doğru yaklaşırken yeni bir gündem videosunda beraberiz. Gelin bu hafta neler olmuş beraber bakalım. Tabii ki de dünya şampiyonası tamamlanan Valorant'la beraber bültenimize başlayalım. Valorant'ta dünyanın en iyi takımı Acend oldu ve tabii ki de temsilcimiz Mehmet'in önderliğinde, cNed'in önderliğinde oldu. Finalde Gambit'i 3-2'lik skorla yenmeyi başaran Acend için şampiyonluk geldi. Dünyanın en iyi takımı ünvanı geldi. Aslında öncelikli olarak maçla ilgili konuşmadan önce müthiş bir sahne şovuyla başladı. Çok güzel bir konserle başladı. Riot Games'en yine inanılmaz sahne şovları, çok güzel görsel efektlerle beraber. Yani sadece bir e-spor maçını izlemiyorsunuz. Gerçekten bir şölen havasında da o atmosferi yaşıyorsunuz. Ve bu konuda Riot Games zaten dünyanın en iyi firmalarından bir tanesi olduğunu da bir kez daha gösterdi. Sonrasında maça geçiş yapalım. Aslında Gambit bildiğiniz gibi Berlin Masters'ı buraya kazanarak geldiği için turnuvanın favorilerinden bir tanesi ama turnuva boyunca sürekli harita verdiler, zorlandılar, zaman zaman elenme noktasına bile geldiler ama kazanmayı başarmışlardı. Acend için ise grup maçları biraz sorunlu geçse bile özellikle playoff'larda net skorlarla beraber finale gelmişlerdi. Gambit açıkçası seri içerisinde iki kez öne geçmesine rağmen kazanmayı başaramadı. Burada tabii Gambit'in bazı oyuncuların zaman zaman zorlansa bile genel olarak çok daha tutuk bir turnuva geçirdiler Acend'e göre diye düşünüyorum. Acend tarafında da Zeek müthiş bir turnuva geçirdi ve zaten maç sonucunda da turnuvanın MVP'si olarak da isimlendirildi. Yine cned çok istikrarlı bir oyuna sahip. BONECOLD belki de kariyerin en istikrarlı dönemlerinden birini bu turnuva içerisinde geçirdi. Starxo, Kiles. Her anlamda Acend çok iyi bir kimya ile birlikte de turnuvayı kazanmış oldu. 3-2'lik skorla birlikte. Açıkçası Acend bu yılın pek böyle planda olmayan takımlarından bir tanesiydi. Yani oyuncuları düşündüğümüzde Mehmet dahil olmak üzere Valorant öncesi ciddi bir e-spor kariyeri olan oyuncular değiller. Yani ciddi takım oyunları, önemli turnuvalarda yoklardı. Ya bu beşlinin kabaca no-namer beşlinin bir araya gelip bu kadar büyük bir başarı sağlaması hem yeri geldiğinde Valorant'ın buna ne kadar açık olduğunu gösteriyor. Yeri geldiğinde de çalışmanın, disiplinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Şimdi tabii önümüzdeki günlerde de enteresan olaylar olacak gibi. Çünkü hatırlarsanız geçen bültende konuşmuştuk. Mehmet'in geleceğiyle ilgili olarak abisinin paylaştığı bir bilgi vardı. Sonra sildi o tweet'i. Ve bu dönem içerisinde, yani şampiyonluktan hemen bir hafta içerisinde sonrasında diğer oyuncular artık koçla beraber kontrat yenilendi. Ancak cNed'in kontratı yenilenmedi henüz. Buradan da aklımıza cNed'in ciddi bir transfer yapacağı gibi bir bilgi düşüyor. Tabii kesin değil ama anormal bir durum olduğunu da söylemek lazım. Yani bu kadar başarılı bir takımın her oyuncusu yola devam ederken takımın belki de en önemli yıldızı devam etmiyorsa henüz kontrat anlamında büyük ihtimalle bir transfer yapacak diye düşünüyorum cned. Kimler yapabilir? Ben Amerika'ya pek gitmesini beklemiyorum ama Avrupa tarafında işte G2, belki Liquid, belki Fnatic ki birazdan konuşacağız. Fnatic tarafında bazı değişiklikler var. Yani Avrupa'nın bence büyük bir organizasyonu. Yani sadece iyi bir takımı değil, işte G2 gibi, Liquid gibi, Fnatic gibi köklü büyük bir Avrupa takımının ben Mehmet'i kadrosuna katmasını bekliyorum.
Merakla bekleyeceğiz. Birkaç hafta içerisinde büyük ihtimal netleşir. Çünkü 2022 takvimi de belli oldu. Birazdan onu da anlatacağım zaten size. Takımın çok fazla zamanı yok. Ve bir hafta, iki hafta, üç hafta içerisinde takımların çoğunun kadrosunun netleşmesi gerekecek. Tabii Dünya Şampiyonası ile birlikte de Valorant tarafında yeni rekorlar kırılmaya devam ediliyor. Final mücadelesi Gambit'le beraber Acend arasında 1 milyonu geçti ve 1 milyon 100 bine yakın bir istatistikle beraber de en çok izlenen maç olma ünvanını ele geçirdi. Bu tabii Valorant için de yine tarihi bir başarı. Bunu söyleyebiliriz. Tabii bir yıllık, bir buçuk yıllık geçmişe sahip, Dünya Şampiyonası daha yeni tamamlamış bir oyun adına milyon izlenme gerçekten mükemmel bir rakam. Bu konuda Valorant'ın önümüzdeki yıllarda da çok ciddi bir dominasyonu olacağını söyleyebiliriz. Zaten dediğim gibi izlenme olsun, sahne şovu olsun, oyuncular olsun. Yani genel olarak Valorant e-spor sahnesine gümbür gümbür girdi ve devam da ediyor. Bunun da paralelinde önümüzdeki dönemde yine çok fazla izlenen maçlar, çok fazla izlenen turnuvalarla beraber ön planda olacak bir Valorant sahnesi göreceğiz. Dünya Şampiyonu sırasında da yeni bir teaserla birlikte ajan tanıtımı yapıldığı gibi düşünebiliriz. Haber içerisindeki Twitter videosundan izleyebilirsiniz. Çok kısa, çok öz bir teaser oldu ve içerisinde işte I go fast, yani biraz hızlı giderim anlamını taşıyan bir yeteneğinden bahsedilen bir ajan var. Bir de Killjoy'un karşısına çıkacağı ve Killjoy'un korktuğu ajanlardan bir tanesi olduğu söyleniyor ki bu noktada bir öncü ajan görebiliriz. Tabii Chamber daha yeni geldi. Daha o bile hani turnuvalarda oynanmaya başlamadığı noktada bu biraz daha sonrasında gelecek bir ajan olarak henüz erken. Ama bir öncü ajan bir süredir yoktu. Bir öncü ajanın geleceğini ben tahmin ediyorum. Ve 2022 içinde Valorant takvimi açıkladı. Aslında aylardır bekleniyordu. Biz de önceden biraz haberini almıştık ama sonunda ortaya çıktı neler yapılacağı ve ekranda gördüğünüz aslında ana takvim üzerinden önümüzdeki yılın planı yapıldı. Bu sene 3 tane Masters yapılmıştı ve bunların da tabii Masters'a çıkma yolları olan Challengers aşamaları vardı. Bu önümüzdeki yıl 2 tane yapılacak. Yani 2 tane büyük Masters turnuvası, 2 tane de bunların elemesi diyebileceğimiz Challengers turnuvası olacak. Sonrasında yıl sonuna doğru bu kez Eylül'de aslında yıl sonu hedeflenmiş ve Dünya Şampiyonası Eylül ayında yapılıyor olacak. Sonrasında da bir boşluk bırakılıyor bu yıl sonunda. Bahsettikleri kadarıyla daha önce Ignition Series dediğimiz bu Valorant'ın ilk çıktığı dönemde yapılan bir turnuva tipi vardı. Ona benzer birkaç farklı turnuvayla hani yıl içerisinde Champions gibi zorlu bir sürece de belki de başarılı olamayan takımların katılabileceği farklı bir turnuva yapısı olacak. Ve tabii de Game Changers kadın turnuvası da yine yıl içerisinde önemli parçalardan bir tanesi olacak. Diğer aslında çok kritik bir noktada artık bölgesel ligler geliyor. Avrupa'nın 7-8 tane bölgesinin kendi içerisinde yer aldığı ligler olacak. Yani lokal lig dediğimiz tamamen takımların kendi arasında mücadele edeceği ve bunlar da yine Masters ve Challengers yolculuğunda farklı noktalara götürebilecek sistem olacak. Bunlarla ilgili detayları zaten yakında daha da paylaşacaklar. Ama artık beklenen yerel ligin geldiğini söyleyebiliriz. Bununla beraber de önümüzdeki yıl inanılmaz yoğun geçecek arkadaşlar. Yani neredeyse hani 2 günde bir, 3 günde bir belki de takımınızın taraftarı olduğu kulübün mutlaka maçını izleyebileceksiniz, takip edeceksiniz. Yerel veya belki de Avrupa elemesi olacak. İşte peki Challengers'ta nasıl olacak? Mesela Challengers'a işte Dünya Şampiyonası'nda başarılı olan takımların bir kısmı invite alacak, bir kısmı Ile beraber gelecek. Ya bunların hepsi videoda da var. Zaten detaylı bir şekilde ben bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Çünkü biraz karışık görünüyor. Yani bir takımınız var diyelim. Bu takım nereden başlayacak, neye katılacak, nereden nereye gitmeye hak kazanacak. Bunların hepsini detaylı olarak açıklayacağım. Ama aklınızda şu olsun, 2022'de çok yoğun bir Valorant takvimi geliyor. Tam olarak aslında formatla ilgili de yine bir haberimiz var. 2022 EMEA tarafıyla ilgili açıklamalar var bu haberimizde. Bu da mutlaka bir göz atın. Dediğim gibi bölgesel ligler başlıyor. Bu bölgeler Avrupa'da 8'e bölünmüş durumda. Detayları zaten haberimizin içerisinde var. Bununla beraber takımların bazıları işte VCT için buradan slot kazanmaya çalışacaklar elemeleri anlamına. Sonrasında Game Changers demiştik. Game Changers yine kadın turnuvası olarak yıl boyunca etkili olacak. Bir de VRC yani Regional Circuits adı verilen bir gelişim turnuvası da aslında düzenlemeyi planlıyor Valorant. Burada özellikle büyük turnuvalara katılamayan takımların veya oyuncuların içerisinde yer alacağı ve bir gelişim turnuvası şeklinde ilerleyecek bir paralel başka bir süreç olacak. Onun da dışında şöyle baktığımızda tabii inanılmaz bir takvim görünüyor. Yani elemeler, birinci, ikinci aşamalar, işte yükseliş turnuvası var VCT için, son şans elemeleri var, dünya şampiyonası var. 3 tane Game Changers turnuvası yapılacak. Bölgesel ligler var, 8 tane demiştim ve bu bölgesel liglerin finalleri var. Yani önümüzdeki sene maç izlemeye hazır olun arkadaşlar. Bolca maç 8 tane farklı dilde bu arada yayınlanacak. Bunların hepsini rahatlıkla önümüzdeki sene takip edebilirsiniz ve takımlarımızın son durumlarını göreceğiz. Oyunla ilgili de güncellemelere bakalım. Şimdi Yoru adında aslında çok önemli bir ajan gelmişti. Bir duelist ama hiçbir şekilde oynanmıyor. Meta'ya giremedi ve bununla ilgili çok ciddi güncellemelerin yolda olduğu belirtiliyor. Hangi özelliklerle ilgili güncelleme yapılacağı ufak ufak söylendi. Tam olarak hepsi belirtilmese bile. Mesela bildiğiniz gibi Ajax'ın çıkardığı bir tane bir fake özelliği vardı. Bura artık bir fake olarak klon da, yani ajanın kendisi de görünecek. Çünkü çok belli oluyordu ayak sesinin fake olduğu bir süre sonra. Artık ajanı da ateş edecekler mesela, örnek veriyorum. Aynı zamanda bu patlayacak ve etrafına da bir hasar verecek. Yani bunların hepsi gerçekten Yoru'yu biraz daha etkileyecektir. Diğer bir nokta, yani konsepti düşündüğümüzde bir oyuncunun hani ışınlanması inanılmaz bir özellik aslında ama Yoru'da inanılmaz bir şekilde kullanılamıyordu bu. Mesela burada artık %20 daha da hızlı ilerleyeceği bu portal hareketinin aynı şekilde çok kolay fark ediliyordu. Daha az ses çıkaracağı gibi şeyler var. Aslında bununla ilgili birçok daha dedikodu devam ediyor. Ne kadar yapılacak, ne kadar yapılmayacak bilmiyoruz ama yani Yoru'nun bir şekilde metaya girmesi lazım. Ben burada Riot Games tarafını haklı buluyorum. Bu kadar yetenekleri özel olan bir ajanın bu kadar etkisiz olması büyük sorun. Bir çözüme gidecekler. Yoru'yu özellikle önümüzdeki sezon biraz daha aktif görebiliriz. Ve Valorant'ın Türkiye'deki yeni partneri ESA Esports oldu. ESA'yı biliyorsunuz zaten kendi turnuva yapan bir organizasyon. Uzun süredir e-spora yatırım yapıyorlar. Hatta ben de sunumlarında yer aldım turnuvalarında. İşte önümüzdeki yılda bakacağız bakalım nasıl bir takvimleri olacak. Resmi iş ortaklığı anlaşması yaptılar Riot Games'le beraber ve önümüzdeki yıldan itibaren 3 yıl boyunca ESA Bu turnuvaların sunumlarını ve organizasyonunu almış durumda ki yönetimlerini almış durumda. Türkiye E-Spor Ligi'nin de aslında kurulmasıyla beraber Valorant tarafında bence oldukça aktif olacaklar diye düşünüyorum. Eğer olursa ileride bir LAN game olursa LAN game içinde bir alanları var, bir arenaları var. Bence bu da çok da büyük bir etken oldu diye düşünüyorum. Şubat ayında başlayacak artık Türkiye Ligi ve ESA'nın da başarılı bir şekilde bunun üstesinden geleceğini düşünüyorum ben. Ve transfer haberlerinde başlayalım. Fnatic her ne kadar Champions içerisinde fena görünmese bile yine büyük bir başarıdan uzaktı. Ve bu noktada da ilk değişiklik Doma ile birlikte geldi. Doma'nın artık inaktif kadroya alındığı ve transfer seçeneklerinin değerlendirildiği ilgili bir haber çıktı Fnatic'ten. Turnuva içerisinde aslında maçları sunarken ben de oradaki ortamda arkadaşlara falan bahsetmiştim biraz. Yani Fnatic'te belli bir başarısızlık var ve buradaki ilk iki gidecek isim kesinlikle Mystic ve Doma gibi görünüyor diye. Ki Doma zaman zaman istikrarlı olsa bile biraz daha yani bir maç kazandıran, görevini çok iyi yapan bir oyuncu olmaktan biraz uzak. Fnatic de ilk çözümü orada bulmuş. Bakalım ki yerine kim gelecek ama Fnatic gibi büyük bir organizasyonun çok daha başarılı olması lazım Valorant içerisinde. Önümüzdeki yıl bence biraz daha iyi transferlerle beraber daha iyi bir Fnatic göreceğiz. Son dönemde aldığı başarılarla beraber aslında biraz dikkat çeken Regnum Carya ekibinden de önemli bir transfer hamlesi geldi. Takım bir süredir 5. pozisyonda bir Jett arayışındaydı ve bunu tecrübeli oyuncu Mago ile beraber yaptı. Mago şu an Türkiye Valorant sahnesinin genel anlamda en tecrübeli oyuncularından bir tanesi. Hem CS tarafından gelişi hem daha önce futbolist kariyeri Valorant tarafında oldukça önemliydi. Mago bir süredir inaktifti futbolist kadrosunda. Kadro düşünülmüyordu. Zaten yeni bir transfer de yapılmıştı. Ve Regnum Carya'nın 5.si oldu. Böylece Mr. Fallen, Combatry, Lauzan, Hybrid ve Mago beşlisini önümüzdeki dönemde bence Türkiye'nin iyi takımlarından bir tanesi olarak, turnuvalarda ses getiren takımlardan bir tanesi olarak göreceğiz. Güzel bir duelist kararı bence takım içerisinde. Takım zaten özellikle ESA turnuvasındaki başarısıyla beraber dikkat çekmişti. Bir de üzerine Mago transferi geldi. Bakalım önümüzdeki dönemde özellikle 2022 yılı içerisinde Regnum Carya'yı hem lokal ligde hem de Avrupa elemelerinde zorlayan takımlardan bir tanesi olarak göreceğiz diye düşünüyorum ben. Ve bir ayrılık haberi de FaZe'den geldi. FaZe'de Zachary ile beraber yollar ayrıldı ve yapılan açıklamada da iki tarafın hem kulübün hem de oyuncunun farklı vizyonlara sahip olduğu ilgili enteresan da bir fikir ayrılığından bahsedildi ki Zachary bir süredir takımın önemli oyuncularından bir tanesiydi. Şimdi 4 oyuncu kaldılar. Shut Up, Yabadair, Poach ve Chase dörtlüsü. Yani takımın büyüklüğünü, yatırımını ve elde ettiği başarı düşündüğümüzde net bir şekilde Amerika'nın en başarısız takımı FaZe Clan. Valorant çıktığından beri yeri geldiğinde iyi transferler de yapmış olsalar bile başarının çok çok uzağındalar. 2022 için bence sağlam giriş yapmaya hedefli olan takımlardan bir tanesi. Basitinden en azından TSM, Envy, Cloud9, Sentinels'lara yarışabilecek bir takım kurmaları için gerçekten sağlam bir yatırım yapmaları gerekiyor. Yapacaklarını bilmiyorum ama FaZe net bir şekilde şu an için geçen yılın Amerika'daki en başarısız, en hayal kırıklığı takımı. Bir proje haberi de Unknown Pros'tan geldi. Unknown Pros biliyorsunuz aslında önce bir takımla giriş yapmıştı Valorant sahnesine. Sonra bunu biraz daha oyuncu yetiştirmeye doğru çevirmişti ve Rising Stars projesini başlatmıştı. Hatta buradan bir takım kurmuştu. Şimdi proje tekrar başlattıklarını duyurdular. Bana inanılmaz fazla genç arkadaşlar mesajlar atıyorlar. İşte nasıl kendimi göstereceğim, ne yapacağım diye. Arkadaşlar böyle gelişim projelerine, Deneme turnuvalarına mutlaka katılın. Kendinizi göstermeye çalışın. Burada da yine genç oyuncularımız için Rising Stars projesi. Ya bu konuda mutlaka bir denemenizi yapın. Şansınızı zorlayın ki e-profesyoneli yolunda da çok fazla şans gelmiyor. Bu tarz proje gelmiyor. Bulmuşken değerlendirin. CSGO tarafına geçelim. CSGO tarafında yılın sonuna yaklaştım. Şu dönemde en büyük turnuvalardan bir tanesi Blast'ın finalleri. Blast yıl boyunca biliyorsunuz birçok eleme turnuvası yapıyor ve sonrasında da yılın sonunda büyük bir finalle sezonu kapatıyor. Ve bu dünya finallerinde de maçlar başladı. Tabii dünyanın en iyi takımları burada ve başlangıçta Double Elimination sistemiyle birlikte de dün büyük bir sürpriz yaşandı. Liquid Navi'yi yenmeyi bildi. 2-1'lik skorla beraber ki yani Liquid'in bu kadroyla son turnuvası. Yani Nef maçtan sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki hani bu kadroyla biz son kez buradayız. Özellikle bu turnuvayı Grim için kazanmak istiyorum dedi. Grim'in de zaten ayrılacak oyuncuların başında geldiğini söyleyebiliriz Liquid tarafında. Tabii Navi Major'ı kazandı. İşte sonrasında buraya çok büyük bir formla beraber geldi. Dünyanın en iyi takımı ama zaman zaman Counter-Strike böyle bir oyun. O gün turnuvaya iyi başlayamayabiliyorsunuz. Sorun yaşayabiliyorsunuz ki bu tabii turnuvada çok da fazla şansınız yok. Yani bir grup değil. Double Elimination mağlubiyet haklarını kullandı ve lower bracket'a düştü şimdi Navi. Bence dönecektir ama gidip kazanır mı bilmiyorum. İyi takımlar var çünkü. Diğer tarafta Gambit buraya Borup'la beraber gelen Stavn yerine Heroic'i 2-0'la geçti. Stavn çok önemli bir oyuncu. Heroic'in büyük başarısının aslında kilit isimlerinden bir tanesi. Borup da fena bir oyuncu değil tabii ki ama ne olursa olsun Gambit yetmeyi bence güçleri yetmeyecekti. Yine de yakın geçti maçlar. Ama Gambit kazanmayı bildi ve Liquid'le birlikte Perşembe günü yarı final mücadelesine çıkacak. NIP buraya Device'sız geldi. Device yer alamayacak NIP ve bir yedekle beraber. Akademi takımından bir oyuncuyla beraber geldiler ama zor görünüyor. G2'da işler biraz daha iyi. Onlar da gerçi Nexa'nın yokluğunda kennyS'le oynuyorlar. Ama G2'nun ben önde olduğunu düşünüyorum. Vitality Astralis'te son eşleşme olacak ve bugün mücadele edecekler. Lower Bracket tarafından Navi Heroic mücadelesinin Navi'nin yoluna devam etmesini bekliyorum. Dediğim gibi bakalım yılın sonu geldi. Artık biraz da takımların oyuncuların da pilleri bitti. Akıllarda ister istemez artık şu turnuvalar bitsin de bir tatil dönemine girelim diyorlardır. Ama çok keyifli oluyor. Blast'ın kanalından mutlaka izlemeyi unutmayın. İyi bir turnuva. Geçen hafta tamamlanan bir turnuvada IEM Winter'dı. Onu da konuşmuş, çok iyi takımlar burada diye ve IEM Winter'ın finalinde Vitality NIP yenmeyi başardı ki açıkçası buna bayağı şaşırdım. Çünkü haftalardır konuşuyoruz biliyorsunuz. Yeni bir kadro gelecek belki Vitality'ye, işte Zonic, dupreeh, Magisk gelecek, işte belli oyuncular çıkacak falan diye. Ya böyle bir baskı altında, hatta dedikodu altında yaşayan bir takımın da gidip bu kadar büyük bir turnuvayı kazanması beni çok çok şaşırttı. Ama ZywOo inanılmaz oynamaya devam ediyor. Ve turnuva MVP'si olarak da gerçekten harika bir iş çıkardı. Bakalım Vitality'nin 2022 yılı nasıl geçecek bilmiyorum. Yani ZywOo ne olursa olsun bir şekilde tepelerde kalmaya devam ediyor. Takım ne durumda olursa olsun. Ama yeni yapılacak transferler de eğer olacaksa bayağı bir kimyayı değiştirecektir. Evet, Eternal Fire'ın da mücadelesi ve iyi oyunu devam ediyor diyebiliriz. Her ne kadar Savage takımına bu ESL Challenger turnuvasında iki kez yenilmiş olsalar ve turnuvada elenmiş olsalar bile bence işler fena gitmiyor. Önce Upper Bracket'ta 2-0 yenilmişler. Lower Bracket'ta da Lower Bracket finalinde Savage'a bir kez 2-1 yenildiler. Hem de öne geçtikleri seride. Açıkçası Savage takım biraz enteresan.
Ve tecrübeli İsveçli oyunculardan kurulu, işte Twist var, Plesen var. Yıllardır CSGO'nun içerisinde İsveç'te. Eternal Fire bence yenebileceği bir maçtı. Sonrasında tabii DBA Pony finali vardı. O ayrı bir konu. DBA Pony çok iyi gitti finale kadar. Ama yine de bence final hak edilmişti diye düşünüyorum. Açıkçası Eternal Fire turnuvada işte Sinners'ı, Sprout'u, Forze'yi yenmeyi başarmıştı. Açıkçası bunlar çok iyi galibiyetler. Bunun üzerine Savage'a kaybedilmek tabii biraz kötü oldu ama bence bu turnuva finali en azından hak ediliyordu. Bu arada turnuva Amerika'da yapılacaktı ve LAN Game olacaktı ama bu elemeler biter bitmez de kötü bir haber geldi ve LAN Game yapılmayacağıyla ilgili bir bilgilendirme paylaşıldı işte Covid durumları sebebiyle. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu bilemiyorum tabii ki ama Eternal Fire turnuvaya gidemiyordu. Turnuva da aslında bir anlamda iptal oldu gibi düşünebilirsiniz. Yükselişe devam ediyor bu arada Eternal Fire'da. Dünya 24 numarası oldular. Top 25 çok iyi bir haber. Yıl bitti. Son turnuvasıydı bu Eternal Fire'ın. Önümüzdeki yıl başında da eğer bu çalışmalar devam ederse yükseliş devam edecek gibi görünüyor. Ben açıkçası takımın gelişim hızına baktığımda işler çok iyi gidiyor. Evet ya tabii akıllara hemen işte woxic, xantares, işte imoRR'lar, Calyx'ler bir araya gelince çok daha hızlı bir beklenti var. Ama CSGO sahnesini takip eden bir insan olarak benim için bu ilerleyiş süresi çok iyi. Şimdi tabii takımın bazı hatalarını düzeltmesi için çok da fazla zaman yoktu bu arada. Çünkü sürekli maç oynuyorlar. Şimdi önlerinde bir player break dönemi var yaklaşık bir ay. Bu bir ay içerisinde tabii ki dinlenecekleri kadar çalışacaklar da ve hatalarını düzeltmek için de iyi bir zaman olacak bu. Yani ben bir top 20 olarak görüyorum Eternal Fire takımını. Eğer işler daha da iyi giderse top 15 bile zorlanacaktır bence. Bu durumda da zaten sahne buna çok uygun, oyuncu kalitesi çok uygun, başarı kaçınılmaz gibi görünüyor. Diğer bir haberde ropz. Ropz benim gözümde dünyanın en istikrarlı oyuncularından bir tanesi. Son yıllarda mousesports gibi bir takım bu kadar büyük başarılar kazandıysa başrollerinden bir tanesi kesinlikle ropz. Ve MOUZ'un son geldiği aslında durumu düşündüğümüzde kadrosuyla birlikte bence ropz kadroya biraz ağır geliyor. Ropz'un ben çok daha büyük bir takıma gitmesini bekliyorum. Tabii büyük derken direkt başarılı belki de söylemesi biraz zor ama ne bileyim bir G2, belki bir FaZe gibi özellikle uluslararası takım yapısına uygun olan kulüplerden bir tanesini ben ropz transfer etmesini bekliyorum. Ropz'un da bence artık hedefi bu olmuştur. Çünkü ya mousesports'ta alabileceği her şeyi aldı. İşte top 20 oyuncusu oldu. Çok önemli kupalar kazandı. Özellikle woxic'li dönemle beraber dünyanın en iyi takımı da oldular mousesports bir dönem. Ama yeni kadroyla birlikte bu hedefe tekrar çıkılması zor. Ropz gibi bir yeteneğin de bence kendini heba etmemesi için yakın dönemde bir transferi gerçekleşecek gibi görünüyor. Ve ropz gideceği yere mutlaka inanılmaz bir katkı verecektir. Evet, Twitch tarafında da zaman zaman çok enteresan politikalar yer alıyor ve bu politikalar da seyircilerden tepki çekmeye devam ediyor. Bu kez ortaya çıkan konu biraz değişik ve enteresan. Çünkü Kuzey Amerika tarafında yer alan Mouseneck isimli bir kişinin ilginç bir analizi oldu. Şöyle, kendisi bir otele gittiğinde buradaki bilgisayardan Twitch'i açıyor. Herhangi bir şekilde kullanıcı bilgisini falan girmeden. Yani herhangi bir kendi işte önerilen kanallar vesaire hiçbir şey olmadan sanki yeni bir kullanıcı gibi. Ve Twitch'e girdiğinde orada iem Winter turnuvası var. Yani Twitch'in net bir şekilde en çok izlenen kanallarından bir tanesi. İşte on binler, yüz binlerce kişi izliyor turnuvayı. Enteresan bir şekilde bu kanal kesinlikle önerilenlerin içerisinde çıkmıyor.
Ve birinci şahıs nişancı yani FPS kategorisine girdiğinde de burada CSGO görünmüyor oyunlar arasında. Yani kısacası ben Twitch'e yeni gelen bir kullanıcıyım. Gideceğim, bakacağım ne var ne yok. Öğreneceğim bir şeyler, göreceğim belki. Ve buraya girdiğimde bir, oyunların içerisinde CSGO görünmüyor önerilen oyunlar içerisinde. İkincisi, önerilen kanallar içerisinde de bu kadar çok yüz binlerce kişinin canlı olarak izlediği bir turnuva kanalı görünmüyor. Bu tabii ister istemez çığ gibi büyüdü. Espor önde gelen kişilerinden verilen bu konudaki tepkilerle birlikte de güya Twitch bir düzenleme yapmış. Ben bunun yanlışlıkla yapılan bir düzenleme olduğunu düşünmüyorum. Net bir şekilde CSGO'nun işte bu silah, ateş etme, işte terörist falan konuları biz zaman zaman Türkiye'ye çok fazla eleştiriyoruz bu konuda ama dünyada benzer reaksiyonların alındığı noktalar var. Belki de bunun üzerine Twitch böyle bir algoritma tercih etti. Ama büyük bir skandal. Yani bir oyun platformu, bu oyun platformu o an dünyada gerçekleşen en büyük oyun turnuvasının herhangi bir şekilde kanalını, oyununu önermiyor, göstermiyor yani izleyiciye. Bakalım Twitch bu konuda gerçekten bir hata mı yaptı yanlışlıkla ya da böyle bir politika mı vardı? Bu zaten farklı detaylarla beraber önümüze çıkar. PUBG tarafında Türkiye'deki en büyük turnuva olan Protality sezon 3'ün şampiyonu Stardust ekibi oldu. Uzun süredir turnuvanın elemeleriyle beraber ana turnuvayı zaten takip ediyorduk buradaki konuşmalarımızda da ve kazanan Stardust oldu. Süper format şeklinde turnuva ilerliyor. Zaten bunun da katkısını Stardust çok iyi aldı. Yani 4 tane maç galibiyetin yanına aldıkları çok ciddi kill puanlarıyla beraber zirvede kaldılar. Hemen arkalarında Supermassive Blaze, Old Generation, Howl Football City ilerliyor. Tabii bu format zaman zaman takımlara da sıkıntı yaratabiliyor. Bazı takımlar çok win odaklı oynarken bazı takımlar daha agresif oynayıp kill puanlarına da gidiyorlar. Mesela unknownpros 2 tane maç kazanmış olmasına rağmen çok düşük bir kill puanıyla beraber son sıralarda yer aldı. O yüzden süper format zaman zaman takımları zorlasa bile bence oyunun en iyi formatı bu arada. Yani hem kill odaklı oynuyorsunuz hem de win odaklı oynuyorsunuz. Bu ikisini birleştirdiğinizde bence PUBG'nin kültüründe, geleneğinde olması gereken format süper format diye düşünüyorum. Bu sonuçlara göre de Stardust 26.000 TL'lik ödülün sahibi oldu. Supermassive Blaze 14.000, Old Generation 7.000 ve 5.000 diye ödülleri de ekrandan görüyorsunuz. Bakın PUBG turnuvaları önümüzdeki dönemde Türkiye'de olmaya devam edecek. Zaten Dünya Şampiyonası da bir yandan devam ediyor. Bu hafta tekrar maçlar başlayacak. Biz de yakından takip ediyoruz. Oyun ve espor dediğimizde Türkiye'deki faaliyetleri çok dinamik bir şekilde devam eden Riot Games'te de bir açıklama geldi. Ülke Müdürü Erdinç İyikul birkaç açıklamada bulundu. Özellikle son yıllarda artık oyun şirketi olmaktan çıkıp biraz daha eğlence tarafına odaklandıkları ile ilgili bazı bilgiler paylaştı. İşte geçen senelerde sadece League of Legends üzerine ağırlıklı bir sistem varken şimdi yeni oyunlar çıkıyor, yayınlar yapılıyor. Bununla beraber mesela en güncel proje Arcane. Arcane dizisi gerçekten 38 tane ülkede en çok izlenen dizi olmayı başardığından biraz bahsetti. Yani dediğimiz gibi önümüzdeki senede de 2022 senesi Riot Games'in Türkiye'deki 10. yılı olacak. Ve burada işte Project L ismini verdikleri Hytale, Valorant Mobile ve Riot Forge oyunlarıyla beraber de önümüzdeki yılın çok aktif olacağını söyledi. Bakalım Riot Games Türkiye'de çok önemli bir yere sahip. Hem çıkardığı oyunlar hem yaptığı projeler hem de üzerine koyduklarıyla beraber önümüzdeki yıl neler olacağını beraber izleyeceğiz. Evet, bu haftanın sonuna geldik. Gündem biraz fazlaydı. Olabildiğince yorum katarak da güncel konuları konuşmaya çalıştım. Önümüzdeki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.